Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz eser iki ciltte, Türkiye'de en azından iki ciltte bitmiş olan, pardon, Ghost Rider, yepyeni bir Ghost Rider bir ve ikinci cilt hakkında konuşacağım. Bugün üzerinde okudum. Cidden güzeldi, eğlenceliydi. Eksikleri var mıydı? Tabii ki vardı. Bana kalırsa en büyük eksisi Robbie Reyes karakterinin aşırı sıradan, aşırı normal bir karakter olması. Ailesi çok daha etkileyici bana kalırsa bazı karakterler. O, o konuya sonra değineceğim şimdi. Robbie Reyes klasik kardeş abi ilişkisi. Engelli kardeş, büyük her şey sorumluluğu üstüne taşıyan erkek, büyük erkek kardeş üzerinden ilerleyen bir hikayeye sahip. Kendisi iyi kalpli biri, hem kardeşini korumak için hem çalışmak zorunda, hem okula gitmek zorunda, hem kardeşine bakmak zorunda. Robbie Reyes kendisi tamirhanede çalışıyor, parasını oradan kazanıyor. Ailesi, babasını kaybetmiş iki tane çocuk. Bu şekilde ilerliyor hikaye aslında. Çoğu zaman bir aile draması üzerinden ilerliyor ve bu benim açıkça söyleyeyim gram umurumda olmadı. Beni böyle şeylerle etkileyebilmek için bunu ilk defa okumam lazım. İlk defa böyle bir şey görmem lazım bence artık. Yani bu olayları çok gördük abi ya. Popüler kültürde bu olay çok fazla yaşandığı için beni hiç etkilemiyor. Ana hikayemiz aslında bu. Robbie Reyes'in bu güçlere kavuşması ve bu güçler üzerinden ilerlemesi aslında. Hikayemiz nasıl oluyor? Kardeşiyle falan şey yapıyorlar. Tamirhanede bir araba görüyor. Bu araba İşte Robbie Reyes'in arabası. Bunun arkasında bir hap var ve insanları inanılmaz güçlendiriyor. Bu hapın peşinde olan insanlar var ve Robbie Reyes bu yarışa gitmek için, kendisi hız tutkunu, yarışa gitmek için bu araba alıyor. E, karşılaşıyor bu adamlarla ve bu adamlar tarafından öldürülüyor. Evet, öldürülüyor. Ve en sonunda ise arabanın içinde bulunan intikam ruhuyla birleşiyor ve yine bir Ghost Rider oluyor aslında. Normalde bildiğiniz gibi Ghost Rider, yani Johnny Blaze abimiz, kendisi bir aslında melek ile intikam ruhu olan, yani şeytan ya da melek diyebilirsiniz ama Zatoros ile birlikte kendisi bir melek, düşmüş bir melek, e, sadece ceza, cezalandırmak amacıyla yaşayan bir melek, aşırı güçlü bir melek e, olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Belki de bilmiyorsunuzdur, burada ilk defa duyuyorsunuzdur. Aşırı güçlü bir melek kendisi. E, sadece kötüleri cezalandırma amacı olan bir e, güce sahip diyebiliriz. Şeytan ile anlaşma falan yaşanmıyor arkadaşlar. Burada Mephisto herhangi bir karakter yok. Tabii ki Johnny Blaze abimiz ikinci ciltte geliyor ama onları tabii ki sonra diyeceğiz. Hikayemiz açık, akıcı ve güzel bir hikaye bana kalırsa. Verdiğim puana gelecek olursam ilk cilt üzerinde verdiğim çok sıradan, çok normal bir hikaye. beş buçuk falan puan veririm. Çizimleri bana kalırsa şöyle birazcık gösterelim.
Fena değil. Ne iyi ne kötü bence. Abartılacak herhangi bir şey görmedim çizimler açısından da. Robbie Reyes karakteri çok sıradan, herhangi bir şey sağlamıyor. Aralarında en şey intikam ruhu olduğunu söyledim ya, bu intikam ruhu insan. İnsanın ruhu yani. Ne melek ne şeytan. Bir insanın ruhu. Diyor ki abi benim bazı isteklerim var. Ben onlara için sana güç vereceğim. Beraber bu isteklerimizi yapacağız falan modunda takılıyor. Yani o içindeki insan Robbie Reyes'in çok iyi bir insan değil. Hatta Robbie Reyes'le bir pardon, çok fena spoiler verecektim, tam sustum. Ee, biz olayları da var. Ee, onları zaten okuyunca anlarsınız. Ee, diyeceklerim bu kadardı. İnceleme hakkında söyleyeceğim. Bence okunmaya değer bir eser. Ama şunu söylüyorum, ben Ghost Rider fanıyım. Bu konuda normal düşünemeyen biriyim. Çünkü Johnny Blaze abi geldikten sonra benim puanım direkt yediye çıktı. Ee, ilk cilt kadar iyi falan değildi hikaye, onu söyleyelim. İlk ciltte aynı seviyedeydi. beş buçuk verirdim. Johnny Blaze gelmesi hikayede büyük ihtimal benden üç dört puan falan alırdı. E, o Johnny Blaze'in gelmesi falan hikaye benim için aşırı kurtardı. Eğer Johnny Blaze yani Ghost Rider falan görmek istiyorsanız evet, e, ikinci ciltte bu Ghost Rider ana karakter olarak Johnny Blaze karakteri var. Yeni bir orijin arıyorsanız, kim bu Robbie Reyes merak ediyorsanız tabii ki yepyeni bir Ghost Rider serisini alıp okuyabilirsiniz. Fena bir seri değildir. Öyle abartılacak bir özelliği de yoktur. Yani diyeceklerim bu kadar. Okuyun. Yani çok büyük bir şey beklemeden okuyun ama onu söyleyeyim. Hadi bay bay.